Bunları gördüğümüz zaman istismar sonucu oluşan psikiyatrik durumun tedavisi nasıl yapılıyor? Şimdi burada travma sonrası stres bozukluğu videomuzda e, bu bir şekilde daha ayrıntılı. Ama burada sadece başlıklarını söylersek psikoterapiler çok önemli. Bunlardan bir tanesi travma odaklı bilişsel davranışçı terapi. Yaklaşık on altı seans. İçinde psiko eğitim, e, derece yüzleştirme, bilişsel işlemleme, anne babayla çalışma gibi şeyler de içeriliyor. Tabii hiçbir zaman için istismarcı ile çocuk karşılaştırılmaz böyle durumlarda. İstismarcı kim olursa olsun annesi babası veya fark etmez. Oyun terapisi, anne baba çocuk terapisi, grup terapileri yapılabilir. İlaç tedavileri de mümkün. İlaç tedavilerinde de kullanılacak, kullanılabilecek tedaviler seçici serotonin geri alım inhibitörleri, işte fluoxetin, sertralin, citalopram, fluoxetin, escitalopram, paroxetin gibi ilaçlar etkili. Trisiklik, yani eski antidepresanların bazıları da etkili. İşte imipramin gibi, yani tofranil gibi ve bazen de etkinliği çok belli olmayan ama kullanılan diğer ilaçlar da var. Bunun arasında da propranolol, risperidon, guanfacin gibi ilaçları sayabiliriz. Ama ilaç tedavileri belirtileri azaltmakta etkilidir. Bazı olumsuz davranışları kontrol etmek de çok etkilidir. Ama mutlaka psikoterapilerle beraber yapılması lazım travma sonrasında. Tabii sosyal destek çok önemli. Eğer gerekiyorsa en önemli şey güvenlik. Hemen çocuğun güvenliğini sağlaması çok önemli. Bunların hepsinin entegre şekilde bir arada yapılması lazım. Dolayısıyla aslında çok disiplinli bir iştir. Sadece bir psikiyatristin tek başına yürüteceği bir iş değil. Dahili sorunlar olabilir. Çocukçunun görmesi gereken taraflar vardır. Kadın doğumcunun görmesi gereken taraflar vardır. Mutlaka mutlaka Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na düşen çok taraf var. Onlar yapıyor. Mesela bizde çocuk izlem merkezleri vardır. Mesela bu çok iyi devletin yaptığı şeylerden bir tanesiydi. Yani işte orada yani bütün kolluk gücünden savcısına, hakimine bunların hepsinin ne yapacağını çok iyi bilmesi gerekir. Çocuğa inanılmaması, güvenilmemesi, çocuğun tekrar tekrar sorgulanması, aynı şeyi defalarca anlatmak zorunda bırakması çocuğun e, tedavisini olumsuz etkileyen ve problemleri daha kalıcı yapan risk faktörü olarak karşımıza çıkıyor.